Ya sadece üç tane şey ezberleyeceksiniz be kardeşim. Kim oldunuz, nereden geldiniz? Ya nedir bu ya? Ha? Erzurum nedir ya? Sen hiç Erzurum'a gittin mi?
Sinop'a da gitmedim ki.
Al buyur işte ya.
Bana bak, parayı vereceksin değil mi? Sonuçta geldik yani.
Evet. Ya adam bizi polise verirse risk aldık sonuçta.
Bak sizi kürekle döverim ha. Ağzınızın yüzünüzün üstüne kürekle vururum.
Adamlar resmen nitelikli kız isteme kadrosu kurmuşlar ha.
Kes sesini Arda. Kes! Abi, gelip niye ilk önce bana söylemiyorsun? İlla insanların gözüne mi sokman gerekiyor?
Melis, ben gerçeği görmeni istedim. Üzdüysem kusura bakma.
Demek sen bu yüzden hemen gelsinler dedin.
Evet babaanne. Başından beri biliyordum ben.
Cesarete bak ya. Ben gidip bir Melis'e bakayım.
Serap, yalnız bırakalım da sakinleşsin.
Adamdaki rahatlığa bak ya. Almış kendisi gibi iki tane sahtekar tipi. Geçmiş utanmadan karşımızda oturuyor bir de.
Sen nereden öğrendin oğlum?
Ya geçen gün Melis geldi ya ziyarete restorana. Efkan dışarı çıkmış telefonla konuşmaya. Azra da duymuş konuştuklarını.
Sen şimdi Azra'dan duyduklarına inandığın için mi kovdun Efkan'ı?
Anne Azra uyduracak değil ya. Hem onunla yetinmedim zaten. Gittim araştırdım. İş yerine falan baktım, öyle bir iş yeri yok ortalıkta. Arkadaşının yerine gidip geliyormuş öyle. Turizm mezunu falan da değilmiş bu arada. Hepsi yalan dolan yani.
Evet, ben de telefonda konuşmalarını duymuştum. Birilerine sen babam olursun, sen annem olursun diye konuşuyordu.
Ya verilmiş sadakamız varmış çok şükür. Ya o konuşmaları duymasaydın?
Bir şey beceremediniz be kardeşim. Üç şey ya. Üç tane şey ezberleyeceksiniz. Başka bir şey değil. Sinop, Sinop. Sinop'u diyemediniz ya. Şşt, Melis arıyor. Canım.
Efkan. Efkan gerçek mi bunlar? Abim doğruyu mu söylüyor?
Melis'im bak dinle. Canım benim. Bak bir yanlış anlaşılma var hayatım. Abinle konuşacağım. Ya biraz siniri geçsin.
Arkadan ücret ödemeyen var mı?
Şuradan üç kişi alır mısın?
Efkan kendini savunmadın bile ya. Savunmadın. Annenle baban da sustu. Gerçek değillerdi çünkü değil mi? He?
Ver bakayım şunu.
Sakın bir daha kızımı arama benim. Sakın!
Anne ne yapıyorsun?
Ya neyi ne yapıyorum Melis? Daha ne kadar küçüleceksin ki? Neyini konuşacaksın hala?
<laughs> Anne bak ben bugün yeterince aşağılandım. Yeterince. Abim ona hiç söz hakkı vermedi ki. Ona başından beri güvenmedi, başından beri nefret ediyor ondan.
Anneciğim bak dinle beni. Efkan telefonla konuşurken Azra duymuş. Abin haklı. Gerçekten annesi babası değilmiş yanındakiler. Araştırmış abin.
Ya Azra'ya ne oluyor? Ona da malzeme mi çıktı? O kim anne? O kim? Azra kim?
Melis ne yapayım? Akıllı olsaydın vermeseydin kimseye malzeme. Ya hayır sen böyle bir şeyi nasıl anlamazsın ki?
Yani Melis de haksız değil Cenk. Keşke dışarıda halletseydin de eve davet etmeseydik.
Ya tamam haklısın da inanmayacaktı ki bana babaanne. Hem Efkan da biliyorsun yani. Öğrenecek bunu, yeni numaralar çevirecekti yani.
O da doğru, haklısın.
Ya zaten Melis çok saf, çok temiz kalpli bir kız. Belli ki Efkan'ı da çok sevmiş. Yani eğer Cenk baştan söyleseydi de inanmayacaktı.
Ama şimdi ablam da çok dağıldı. Üf, bunun acısını o bizden çıkartır ya, burnumuzdan getirir.
E biraz daha geç kalsaydık, yüzükleri taksaydık daha kötü dağılacaktı.
Yani doğru diyorsun.
Azra? Sen madem biliyordun da tüm bunları Azra, niye bizi karşına alıp söylemedin?
Bana söyledi ya anne, yetmiyor mu?
Sana sormadım Cenk, Azra'ya soruyorum şu an. Evet Azra. Ne oldu Cenk'le bir olup böyle bir rezillik yapınca eline ne geçti? Ha? Bak Melis'in önceden haberi olsaydı böyle bir daveti iptal ederdi. İnsanların içinde de bu duruma düşmezdi.
Ben abisine söyledim zaten. Cenk'e söylemeye uygun gördüm çünkü.
Öyle mi? Çok iyi yaptın.
Serap, haksızlık ediyorsun.
Anne müsaade edersen kızımla ilgili ben de bir iki bir şey söylemek istiyorum.
Anne yeter, sen Azra'dan niye çıkarıyorsun ki hırsını şimdi?
Avukat da hazır.
Tamam kızım. Nasıl biliyorsan öyle yap.
Ben de müsaadenizle odamdayım.
Ne güzel ya. Kimse dinleme nezaketi bile göstermiyor. Pes yani.
Ne yapıyorsun sen? Sakin ol. Bırakın beni.
Cenk bir dakika.
Bırak.
Cenk bir dakika.
Bırak. Hala içinden bana gülüyorsun değil mi Azra? Hala içinden bana gülüyorsun. Aptal aşık diyorsun. Aptal diyorsun bana değil mi?
Melis bak sakin ol. Sakin ol, beni dinle. Biliyorum, biliyorum çok sevdin, inandın, güvendin. Ama inan bana sen doğru olanı yaptın. Ne olur kendini suçlama, ne olur lütfen. Sakin ol. Sakin ol, sen doğru olanı yaptın.